Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Cerydra karakterini almaya çalışacağım sizlerle birlikte. Toplamda size gösterdiğim gibi şu şekilde 3 pitim bulunmaktadır. Ve sahip olduğum wish sayısı da sizlere gösterdiğim kadarıyla Stellar Jade'lerle toplam 104'e geliyor. Bir de aynı zamanda sarı biletlerim de toplamda 129'a ulaşmaktadır. Ama siz isterseniz bunu 130 diye yuvarlayabilirsiniz. 3 pitiyle karakteri almaya çalışacağım. Sadece karakter almaya çalışacağım tekrardan. Kendi light cone'unu almaya çalışmayacağım. Karakteri almaya çalışacağız 133 içerisinde ama umarım karakteri alabiliriz. İsterseniz ilk konumuzla başlayalım ve pitimiz 13 ile başlasın. Evet. İlk konu da tabii ki de gelmedi ama Danenka aldım. Güzel. 20'de ne gelecek bakalım. Gelmedi. Alsın. 30, 33 oldu şu anda. Artık 5 yıldızlı karakterin ne zaman geleceğini anlayabiliyorum. Hiç müziği dinlemeden. O yüzden çok bir sıkıntı olmaz benim için. 33 oldu şu anda. Ve hemen devam edelim 43 pitimizle. 43'te gelmedi. Sıra 53'te. Evet, pit 53. Gelmedi. Herhalde beni harda zorlayacak, hayırlısı. 63. Gelmedi. 63'te de gelmedi. Ve 73. Bu arada karakter bitsi 90. Gelmedi. <laughs> Artık 83'te gelecek. Kötü oldu. Evet, bir başarım aldım, hayırlısı. Evet, geldi. Piti 83'ü zorladı beni. Bakalım. Ve Welt'e kaybettim. <laughs> Kötü oldu biraz ama olsun. Olsun. Yine de oynayacağız oyunu. Pekala. Bu arada herhalde aldığım başarım buydu sanırım. Bütün standart banner karakterlerine sahip olduğumu gösterdi. Herhalde bu benim 50-50 kaybetmemi direkt <laughs> gösteriyordu. Neyse. Kötü oldu. Ama biz wish atmaya devam edeceğiz elbette. <laughs> Olsun, devam. 10. 10'da gelmedi. 20. 20'de de gelmez bu arada. Gelmedi. Ve 30.
30'da da gelmedi. İlginç. Hemen şuradan çekelim. 14 tane daha. Ve 44. 40 oldu şu anda. <laughs> 44'te de gelmedi. 50. Hadi inşallah 50'de gelir. Aa, 50'de de gelmedi. Kötü oldu. 51. 52. Ve 53. Evet. 53'te de gelmedi. Herhalde bir video içerisinde ilk kez bir karakteri alamadım. İki tane daha atalım şuradan. Ve 54 olsun. Ve 55. 56. 57. Gelmeyecek bu arada. No, gelmedi. Benim için çok kötü oldu. Kaç oldu bakalım? 60 oldu mu ya? Olmuştur herhalde. Evet, karakteri alamadık. Yani karakteri ilerleyen zamanlarda almaya çalışacağım tabii ki de. Şu an pitim 20'leri falan, şu an pitim 60'lara falan dayandı. Yani ilk kez herhalde bir video içerisinde bir karakter almak istediğim bir video içerisinde sanırım bir karakter alamadım. Olsun. İleriki zamanlarda karaktere sahip olurum. Tekrardan videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen her zaman karakter alamayabilirim. Bu da ilk kez başıma gelen bir şey. Neyse arkadaşlar, seviliyorsunuz tekrardan. Sonraki yayınlarda tekrardan görüşmek üzere. Sonraki yayınlardan da haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.